Sıvı tüket. Her hastalığa karşı olduğu gibi öksüre karşı da ilk savunma yöntemi bol bol su içmektir. Öksürüğün boğaz kuruluğundan kaynaklanıyorsa tek gereken su ihtiyacını karşılamak olabilir. Öksürüğünün nedeni başka bir şey olsa da bol su içmek her zaman iyidir. Boğazın öksürmekten tahriş olduysa daha fazla tahriş edebilecek portakal suyu gibi asitli içeceklerden uzak dur. Süt ürünlerine de dikkat et. Sütün daha fazla mukus oluşumuna neden olduğu bir efsane olsa da özellikle tam yağlı süt boğazını bir tabakayla kaplayıp sanki daha fazla balgamın varmış gibi hissetmene neden olabilir. Diğer yandan boğazın tahriş veya kuru olduğu için öksürüyorsan soğuk süt ürünleri boğazını rahatlatabilir. Şüpheye düşersen her zaman suyu tercih et. Tükettiğin sıvıları ılık hale getir. Bazı öksürüklerde, mesela sinüzit akıntısı veya sıvı tutulumunun artmasından kaynaklanan öksürüklerde ılık içecekler, soğuk ve oda ısısındaki içeceklerden daha etkili olabilir. En sevdiğin ballı bitki çayı olsun veya sadece limonlu sıcak su olsun fark etmez, uzmanlara göre, ılık herhangi bir sıvı, hava yollarındaki mukusun giderilmesine yardım edebilir. Tuzlu suyu dene. Özellikle soğuk alınlığı ve gripten kaynaklanan öksürüklerde tuzlu su en yakın dostundur. Tuzlu suyla gargara yapmak veya tuz bazlı burun spreyi kullanmak geniz akıntısına neden olarak öksürmene yol açan virüslerin ya da bakterilerin öldürülmesine yardım edebilir ve bir yandan boğazındaki mukus tabakasını temizleyerek kısa süreli rahatlama sağlar. Bazı durumlarda buhar kullanmayı deneyebilirsin. Halk arasındaki inanışlara göre duştayken oluşan veya buhar makinesinin oluşturduğu buhar, öksürüğü geçirmeye yardım etmektedir. Fakat bu sadece eğer öksürüğünün nedeni kuru havaysa işe yarar. Öksürüğünün nedeni, sıvı tutulumunun artması, astım, toz akarı veya küfse nemli hava öksürüğünü daha kötü hale getirir. Dik dur. Yatay bir şekilde durmak mukusun boğazına akmasına neden olabilir. Örneğin öksürüğün varken uyumaya çalışıyorsan öksürmene neden olan sinüzit akıntısının boğazında birikmesini engellemek için kafanın altına yastık koymalısın. Havanın temiz olmasını sağla. Sigara dumanı dahil kirli havalardan uzak dur. Havadaki parçacıklar öksürmene neden olabilir veya başka nedenlerden oluşan öksürüğünü daha kötü hale getirebilir. Parfüm gibi güçlü kokular bazı insanları rahatsız etmezken bazı insanların öksürmesine neden olabilir.
Havanın sabit olmasını sağla. Rüzgar, tavan vantilatörleri, ısıtıcılar ve klimadan uzak dur, çünkü havanın hareketli olması öksürüğü daha kötü hale getirebilir. Hava yollarını kuruttuğu veya öksürüğü tetikleyebilecek ekstra gıcıklanma hissi oluşturduğu için, öksürükten muzdarip birçok insan, esen havanın öksürüklerini daha kötü hale getirdiğine inanmaktadır. Nefes egzersizleri dene. Birçok nefes egzersizi kronik obstrüktif akciğer hastalığı gibi kronik durumlara yönelik olsa da bunlar, öksürükle baş etmeye çalışan herkesin işine yarayabilir. Birçok teknik arasından, kontrollü öksürük veya dudaklar büzülü nefes alma tekniklerini uygulayabilirsin. Örneğin dudaklar büzülü nefes alma tekniğinde burnundan derin bir nefes alıp ikiye kadar sayıyorsun. Sonra sanki ıslık çalar gibi dudaklarını büzerek dört saniye içinde nefesini bırakıyorsun. İlaç A L V. Öksürün geçmemekte ısrar ederse öksürük önleyici ilaçları dene. Öksürük ilaçları genelde iki içerikten oluşur: mukus tabakasını sökmeye yarayan balgam söktürücü ve öksürük refleksini engellemeye yarayan bir baskılayıcı. İlaç kullanmadan önce içeriklerini kontrol ederek öksürüğüne en iyi gelecek ilacı seç. Doktorun, kodein içeren bir öksürük şurubu yazabilir, bu da çok etkili bir öksürük batırıcı ilaçtır. İlaçları doktorunun tarif ettiği dozda almayı unutma, çünkü kodeinin alışkanlık yapmak potansiyeli vardır. Boğazını rahatlat. Öksürüğün boğazının iltihaplanmasına neden olduysa rahatlatmak için boğaz pastili kullanmayı, dondurma gibi donmuş ürünler tüketmeyi veya tuzlu suyla gargara yapmayı dene. Çoğu öksürük ilacı, öksürük refleksini azaltmaya yarayan hafif uyuşturucu ilaç içerir. Aynı şekilde dondurma gibi soğuk ürünlerin boğazı geçici olarak uyuşturarak işe yaradığı düşünülmektedir. Mentollü ürünler dene. Pastil, merhem veya buhar halinde olsun hiç fark etmez, mentolün öksürüğü hafiflettiği görülmüştür. Mentol, öksürüğü tetiklemek için gerekli olan duyuların şiddetini artıran, öksürük eşiğini yükseltir. Doktora ne zaman gitmen gerektiğini bil. Öksürüğün yanında nefes darlığı, kanlı mukus gelmesi, şiddetli acı veya otuz sekiz derecenin üzerinde ateş gibi etkiler ve başka ciddi belirtiler görüyorsan doktorunu gör.